Türkiye'nin ilk ve tek sosyal yaşam kanalı Uçan Kuş T V'den herkese iyi akşamlar. Yıldızların öğretmeni Satürn'ün Kova burcundaki geçişinin yansımalarını paylaşacağız. Benim çok sevdiğim, çok değer verdiğim, güzeller güzeli dostum Deniz Akkaya, hoş geldin, sefalar getirdin.
Şenay'ım, yeni yeriniz, yeni stüdyonuz hayırlı olsun. Uçan kuşa ve sana çok yakışan bir yere taşınmışsınız. Hayırlara vesile olsun. Burada umarım hep ülkemize güzel haberler vereceğiniz programlar yaparsınız.
Canım benim, çok teşekkür ederim. Senin programın da hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Pazar günü bekliyorum seni.
Geleceğim.
Birazcık şey konuşmak istiyorum. Bugün de konuşuruz ama e, biraz daha astrolojiyle ilgili e, insanları bilinçlendirmek istiyorum Şenay. Yani astrolojinin aslında e, hani sabah evden çıkarken bakıyoruz ya, e, hava nasıl, üstümüzü giyelim, ona göre şekil alıyoruz. Astroloji aslında böyle, hani onun için meteorolojiye inanıyor muyuz? Bunun bir bilim olduğunu bilmek e, ve insanlara bu konuda bilinç aşılamak istiyorum. Çünkü inan bu bilinci ben seninle birlikte sağladım. Bu konuda hiç tevazu gösterme.
Canımsın.
Hayatım o günden beri o kadar bambaşka ki sana anlatamam. Yani insanlara da hep bunu böyle oturup azimle ve ısrarla anlatıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bir kere e, senden bunu e, yaşayan, deneyimleyen biri olarak öğrenmeleri, anlamaları benim için çok kıymetli. Seni çok sevdiğimi zaten biliyorsun. Aslan kadınsın ve haritada e, çok güçlü yerleşimleri olan, deneyimlemeden, idrak etmeden paylaşmadığım biri olduğun için bu çok özel. Artık ben de farkındaysan son zamanlarda sabah uyanan astrolog oluyor diye <laughs> açıklamalar yapmaya başladım. Çünkü e, bunu birkaçtır söylüyorum televizyonda. İstanbul Üniversitesi ile görüşmelerimiz, hazırlıklarımız devam ediyor. Nasip olursa e, bürokratik sürece göre Nisan-Mayıs ayında hepsi tamamlanacak ve bölüm açılacak.
Ben biliyorum bu konuyu.
Önüne gelen burç yorumcusu diye olmayan bir mesleği var gibi gösterip insanları koskoca gökyüzünü on iki burca sığdırıp sanki aynı anda aynı şeyleri yaşayacakmış gibi o kadar safsatalar var ki bütün aslanlar, bütün boğalar, bütün koçlar, böyle bir şey yok.
Bütün aslanlar. Böyle şey olabilir mi? Zaten Şenay'cığım ben senin bu haftalık burç yorumlarını gene de dinliyorum. Hiç aslanların özel hayatıyla ilgili ben dedim herhalde aslan burcu değilim. Yani son bir senedir aslanların özel hayatı o kadar iyi gidiyor ki bir tek benimkinde hiç hareket yok. <laughs> O yüzden gerçekten espri bir yana. Bu arada o, o haftalık burç yorumları da çok önemli. Bu arada oradan tutturamadık ama mesela özel hayatı, iş hayatıyla ilgili gerçekten nokta, hedef e, atışların oldu. Demek ki haritama bakmak lazım özel hayatımla <laughs> ilgili olarak.
Sen e, Venüs'ün yücelime girdiği andan itibaren seni gerçekten taşıyabilecek, o e, içinde Aslansın ama içinde çok masum bir kız çocuğu var. Benim görebildiğim, benim gördüğüm gibi görüp o tüm değerleriyle yüreğinde, hayatında taşıyabilecek bir insan olsun istiyorum. Ama Venüs'ün yükselmesi için biraz daha sabırlı hareket etmekte fayda var.
Ben zaten o defteri kapattım.
Önceliğin şu an gayet güzel. Kapattım yok. Kapattım demiyoruz. Neden? Ee, biz düşüncemiz, konuşmamıza, evrendeki titreşimlere yansıdığı için yapmayacağız. Evet, şu anda şu, bu şekilde düşünmen, hissetmen de gezegenlerin enerjisinin sana yansıması. Çünkü yukarıdaki her şey aşağıdaki gibi.
Çok doğru.
Ee, Venüs e, Nisan'dan itibaren böyle bu şekilde hissediyorsun.
Çok doğru bir cümle söyledin. Evet. Evet.
Çünkü bu şekilde inanıyorsun. Nasıl ki beynimiz emir vermezse Deniz, parmağımızı dahi şıklatamazsak bu gezegen geçiş çok net bir şekilde etkiliyor seni.
Ama ol dersen de olur.
<clears throat> Sen seni gerçekten heyecanlandıracak bir şeyler paylaşamayacağın, senin sohbetinden, onunla vakit geçirmekten keyif almayacağın bir adamla olamazsın. Mümkün değil.
Şimdi genel olarak zaten şöyle bir e, korku dünyası içerisinde şöyle bir hastalık var şu an. Aman yalnız kalmayayım da yanımda sinek kadar olsun başımda dursun e, felsefesi içerisinde kocam sinek kadar olsun, o öyle bir kitap vardır, okumuştum.
Evet, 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 ben de okudum onu.
Çok güzel de bir kitaptır. Bunu sadece e, hanımlar değil beyler de yapıyor. Yalnız kalma korkusu. Ona servis yapacak, hizmet yapacak.
Maalesef.
Bu servise hizmet şekil ve şemal değiştiriyor ama kadında da erkekte de aslında aynı güdüyle insanlar aslında hiç sevmedikleri insanlarla yan yana duruyorlar.
Aynen öyle.
Ben bunun dünyanın en büyük hapishanesi olduğunu düşünüyorum.
Çok doğru. Aynı kanaatteyim seninle.
Özgürlük bence, hele ben bir aslan burcu olarak benim için o kadar değerli ki zaten ilişki de özgürlüğünü başkasının eline vermek olmamalı, değil mi Şenay?
Kesinlikle öyle.
Birlikte yürümek olmalı. Ee, bu anlamda da ben çok Türk erkeklerini çok özür dilerim. Buradan hani böyle genelleme yapmak istemiyorum ama bu konuda birazcık e, başarısız ve sınıfta kalmış olarak görüyorum. Genel olarak evlilik ve ilişkileri e, karşı tarafı, karşı cinsi zapturat altına almak, e, egolarını onun üzerinde tatmin etmek olarak yaşadıklarını düşünüyorum.
Doğru. Çoğunluk böyle maalesef.
Çoğunluk böyle. Kimisi şiddet gösterebiliyor, kimisi duygusal şiddet gösteriyor, kimisi sözel hakaretleriyle, kimi hareketleriyle, yani aslında gelir seviyesine göre değişen ama hep aynı teneke sesinin geldiği ilişkiler bunlar.
Net gösteriyor.
Yani Müge Anlı'da da aynı hikayeler var.
Gerçekten.
Bugün açıyorsun işte gazetelerin sosyete ve cemiyet sayfalarında, üçüncü sayfada da yani yirmili yaşlarda yeni bulduğu kızla başından atmaya çalıştığı eski eşine hiçbir şey vermemeye çalışan adamların da hikayesi burada aynı. Hep aynı hikaye gidiyor. Burada e, cesur adamlar zaten kendisiyle eş kadınlarla birlikte olmak ister ama burada da tekrar gelip dönüyoruz, dolaşıyoruz. Kimde hata? Bu erkekleri yetiştiren annelerde. Gene iş bize düşüyor aslında.
Annelerde. Aynen öyle. Aslında ne güzel bir şey söyledin. Hep biz e, erkeklerle ilgili e, kanaatlerde bulunurken onu yetiştirenin, onun deneyimlerinin ana sebebinin anne olduğunu unutuyoruz. Ama bizim e, şöyle bak iki binden bu yana göksel enerjilerle baktığımda biz sevmeyi unuttuk. Yalnız kalma korkumuz çok yüksek. Hepimiz kendine dürüst olmayan insanlar haline dönüştük ve sırf e, hükmedebileceğimiz, yönetebileceğimiz, yanımızda bir eşya gibi taşıyabileceğimiz kadın veya erkeği istiyoruz.
Kendisine. Çok doğru.
Böyle bir şey yok. Bir ilişkide biri feda edip diğeri kar ediyorsa büyük çatışmalar olacak. Ha, geçinmeye niyetin var mı? Bu çok önemli. Cinsiyet ayırmaksızın söylüyorum bunu. Ama ben insanları olduğu gibi seviyorum. Seni bu halinle seviyorum. Seni değiştirmeye kalkmıyorum. Biz birbirimizi ötekileştirmeden veya zihinlerimizde yarattığımız kadın veya erkeği sevmekten vazgeçip özü görmeye odaklanırsak ilişkiler kalıcı olur. Bak başlıyor, bitiyor. İhanetler, bir ilişkinin acısı bitmeden yeni bir ilişkinin başlaması, sürekli bir varyasyon var ve herkes şikayetçi. Herkes sevgi arıyor ama sevgisizlikten şikayet ediyor. Çünkü biz kendimizi sevmiyoruz deriz.
Hiç. Aslında <clears throat> çok doğru bir şey söyledin.
Biz kendimizi sevmiyoruz.
Kendini bu kadar sevmeyen zaten başkasında sevgi arar. Ben açıkça söyleyeyim, ben kendimi çok sevdiğim için kendimi de başkasına feda etmeye değecek kadar layık görmüyorum, açıkça söyleyeyim. E, vaktimi vermeye de layık görmüyorum. Layık bulacak, layık olacak öyle olduğuna inandığım insana. Yani bu geçen gün söylediğim konu da aslında bu, buydu, biliyor musun Şenay? Özellikle sen de bu konuda ben açmayacağım ama yalnız anne, yalnız tek başına madden manen çocuğunun sorumluluğunu almış.
Aynen öyle. Evet.
Bunun dışında da ben kendimden yola çıkarak söylüyorum. Hiçbir faydası olmayan bir babayla yaklaşık on senedir verdiğim bir savaşın da bir tabii yorgunluğu, madden manen ağırlığının yanında bir de bunları hiç belli etmemeye çalışarak tamamen e, o hiçbir şeyden etkilenmesin diye bir de bir de bunun e, işte metal yorgunluğu da var kafada tabii ister istemez.
Aynen öyle. Olmaz olur mu? Olmaz olur mu?
Çocuğunuzla geçirdiğiniz vakit, şimdi bunlar iş hayatınız. Biz tabii çalışmayı seven de kadınlarız. Başarıyı da seviyoruz. E ben burada zaten bana ait çok kısıtlı bir vakit kalıyor. Yani onda da ben artık spora gidiyorum.
Onu zenginleştirecek. Ha zaten sporla ilgili e, ben beş sene önce profesyonel spora başlarken en çok destekleyen insanlardan birisin sen beni. Yap, devam et.
Sağlam kafa sağlam vücutta bulun, değil mi?
İnanılmaz bir şey. Bak seninle paylaşımlarımızda diyorum ki bugün spora gidemedim Deniz, kendimi çok kötü hissediyorum. Sen yaptığın için bunu algılıyorsun.
Tabii.
Zaten benzer ruhlar birbirini tamamlıyor ve birbirinden öğrenip gelişiyor. Biz e, anne olarak cinsiyetsiz bir şekilde hem anne hem baba olmayı başardığımız, başarma yolunda mücadele ettiğimiz için e, aynen öyle.
Başarmak zorunda kaldığımız için <laughs> diyelim.
Bizim hayatımızdan çalacak insanlara tahammülümüz yok. O kısıtlı zamanda, benim de biliyorsun zamanım çok kısıtlı.
Ben bilmez miyim Şenay?
O süreçte anlam verip huzur verecek, huzurlu hissettirecek, bir şeyleri keşfettirecek insanlar olması lazım.
Şenay, ben şöyle söyleyeyim.
Yeteri kadar zaman çalınıyor çünkü.
Ben benim on bir yaşında kızım var. Ben birine daha bakacak vaktim yok. İnsanlar kendilerine bakıcı arıyorlar.
Çok doğru. Çok doğru bir şey söyledin.
Yani ben büyümüş bir insanla olmayı tercih ederim. Yani e, çocuğum çocuğumun vaktiyle yarışmayacak, bana vakit ayırmıyorsun demeyecek.
Evet. Muhakkak.
E, veya atıyorum. Yani sonuç olarak benim biraz bu üzerimdeki metal yorgunluğunu atmak için nefes, oksijen almam lazım. Spora gittiğimde en basitinden bana vakit ayırmıyorsun.
Aynen öyle.
Yani çok aklı, aklı selim bir insan olması lazım. Haritamda da şu an pek gözükmüyor. Ben de çok da takılmıyorum bu konuya. Onu da açıklıkla söyleyebilirim. Neden? Bugün de mesela kendi sayfamda paylaştım. Ben yalnız değilim, tek başımayım. Yani aslında bunu kendim kendim seçmiş ve bundan zevk alan bir kadınım.
Çok ince bir çizgi işte.
İnsanlar sürekli yalnız oldukları için ağlıyorlar. Bir de onun da keyfini yaşamayı bir bilseler, o sırada ne kadar yaratıcı.
Fark etseler.
Şimdi <clears throat> mesela bu vakitlerde biraz felsefeye eğilseler, en büyük fikirler hep yalnızken çıkmış. Değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu bir dem. Bak dikkat et bilgelere.
Çok güzel dem.
Çünkü e, çayın bile rengini alması için demlenmesi lazım. İnsan da böyle. Bizim Mevleviler genelde bu örneği verirler. Bakıyorsun Hazreti Mevlana'ya, bakıyorsun Buda'ya. Bu anlamda insanlara rehberlik etmiş. Ruhani anlamda sözü geçerli herkes bir dönem mecburiyetten veya kendi tercihiyle yalnız kalmış, izole olmuş. E hatırla, kitap yazdığım dönemlerde ben inanılmaz izole olurum. O yalnızlığımla baş başa kalıp yüzleşiyorum kendimle. E ben şimdi e, sendeki bu enerjiye baktığımda spor hayatının merkezinde çok olması gereken noktaya geldi. Senin Bedenini medite etmeni sağladı. Bedenini medite ederken yenilendin, ruhun e, medite olmaya başladı ve enerjin çok farklı.
Evet, katılıyorum.
Başka bir deniz geldi ortaya.
Çok doğru.
Tabii haritasındaki transitlerin yansıması bunlar. Işığın değişti. Daha farklı bakıyorsun, öncelik sıralamaların farklılaştı. Dışarıdan gözlemlediğim deniz benim bu.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir programa başladın.
Çok teşekkür ederim.
Herkesin magazinci, herkesin top model, herkesin sunucu, herkesin kendi kendine burç yorumcusu olduğu bir yerde kendi donanımını birleştirip yansıttığın çok güzel bir evredesin. Bu evrede de bu ışığı rahatsız olup gölgelemeyecek, bununla besleyip seni de besleyecek bir adam olsun istiyorum hayatında. Venüs yücelime geçtiği zaman muhakkak her şey olması gerektiği şekliyle olacak. Biraz daha deme, deme, bunu deme.
Olsa da olur, olmasa da olur. Ne diyeyim? Olsun diye tutturayım bir şey.
Hayır, ha, akışa ayak uydur. Olsun diye tutturmak veya olmasın demeyelim.
<laughs> Akış, yüzde yüz akıştayız. Tabii tabii.
Gelsin, böylesi gelsin, hoş gelsin.
Ya zaten sen benim öyle söylediğime bakma. Şey, ben zaten hayatımda hiçbir köşeli olmamayı hayat bana öğretti.
Biliyorum, biliyorum.
Burada söylemeye çalıştığım şey aslında şu. Herkes çok uçta bu konuyla ilgili kafayı obsesyon yapmış durumda olduğu için söylediğin gibi akışta olup olsa da olur, olmasa da olur ama olacaksa da beklentilerim var.
Evet, evet, evet. Böylesi olsun.
Yani beklentilerim dahilinde olsun.
Tabii.
Yani kırık dökük olmasın.
Aynen öyle.
Karşı tarafında beklentilerim ben karşılayabileceksem böyle bir şey olsun. Yoksa hayat tek e, ilişkiden, hayat tek aileden, tek kariyerden değil. Yani o kadar renkleri var ki güzel renkleri. Bir tarafta bazen eksiklik oldu mu öbür taraflardan daha zevk almasını.
Aynen öyle.
Yani nasıl ki e, gözümüzü kaybettiğimiz zaman diğer duyularımız yükselir.
Denge.
Biraz böyle bakmak lazım. Yani insanlar sadece bardağın boş tarafına bakar bir haldeler Şenay, farkında mısın?
Farkındayım.
Elindekilerin, elindeki değerlerin, yani şimdi böyle kötü şeyler konuşmak istemiyorum. Her yerde kötü haberler var ama kim aileler var ki e, evlerini, arabalarını satıp çocuk sahibi olmaya çalışıyorlar. Kimileri de çocuklarının değerini bilmiyorlar.
Aynen öyle. Bilmiyor.
Yani burada senin aslında üflediğin pöflediğin şey başkasının duası olabilir. Biraz böyle bakmak lazım. Ben yani hele hele hele, yani tabii şunun özgüveni de var bende. Ben sonuç olarak seçebilir pozisyondayım her anlamda hayatıma girecek insanı. Öyle bir şeyim olmadığı için içim rahat. Yani bugün derme çatma bir şey değil. Kendi beklentilerimi bir aslan kadını olarak lüks beklentilerim var. Lüks derken beklentilerim e, az değil. Neden? E, öyle bir hayatım beni kovaladığı bir dönemimde değilim yani. Öyle bir acelem yok. E, tekrar anne olmak gibi niyetim yok. E, Bir insanla yan yana durursam bana katacağı bir isim, değer yok. O hiç her zaman Deniz Akkaya'nın sevgilisi olacak. Yani bu böyle geldi, böyle gidecek. O yüzden benim böyle bir şeyim olmadığı için hayatla ilgili acil telaşlı beklentilerim. Söylediğin gibi akışta olan her şey çok daha güzel oluyor. Kariyerinde de, aile ilişkilerinde de.
Aynen öyle.
Bunu biraz da zaman içerisinde öğrendim aslında. Ama bunu bana öğreten şeylerden biri de inan astrolojidir. Yani astrolojinin, yani dünyadaki o müthiş matematiği astrolojiyle öğrenebilirsiniz.
Değil mi? Aynen öyle. Sen daha fazla anlat. Ben elimden geleni paylaşayım ki şu burç yorumculuğu kavgası ortadan çıksın. Çünkü kendi kendine rehberlik edemeyen insanların, özellikle altını çiziyorum, başkalarına rehberlik etmesi mümkün değildir.
Mümkündür.
Bilenlerle bilmeyenler bir değil. Ama biz bunu ayırt etmek mecburiyetindeyiz.
Şenay'ım, sen dişleri beyaz bir dişçiye gider misin? Ya da kilolu bir diyetisyene?
Gitmem. <laughs> Sen çok iyi biliyorsun, gitmem.
Yani yani rehberlik sana rehberlik edecek, hayat yolunda sana ışık tutacak, yön gösterecek kişinin, ben bunlara bakıyorum artık. Yani bu işte geçen gün bu cinayetteki gibi sevgilisi on dokuz suçtan içeri girmiş ama e, o iyi bir insan, böyle bir şey yok.
Ya, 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 ya.
Hayatın bazı bazı kuralları, matematiği var. Yani sen e, kendi hayatında kendine faydan yoksa, kendi kafana, kendi keline sürecek ilacın yoksa, ben insanların biraz buna dikkat etmesini istiyorum.
Elin yoksa
Hele bu konu çok tehlikeli.
çok önemli. Çok tehlikeli çünkü insanlara en kolay inançlarından, zaaflarından, hepimiz hangimiz hayatın tokatını yemedik?
Sömürmek.
Ya hayatın tokatını yememiş insan yok. Ama şunu karıştırmamamız lazım. Astrolojinin hisle, sezgiyle uzak yakın alakası yoktur.
Hiçbir ilgisi yok.
Bu bir matematik artık onu dedim. Soyunda e, Birun soyu olan önemli e, astrologlardan biri Fatih Sultan Mehmet'in astroloğu olmuş birinin soy bağından geliyorum. Kendi kendine astrolog olunsaydı ben bu işin üniversitelerinde okuyup da olur.
El vererek.
Yani <laughs> bu böyle bir şey yok. Ama biz
Burada çok önemli bir şey söyledin Şenay. Geçen gün biri televizyona çıkmıştı, söylemeyeceğim. Bu bir histir dedi. Bu bir his değil ki.
asla değildir.
Bunu duydum, tüylerim diken diken oldu.
Asla.
Bu bir his değil, bu matematik.
Astronomi astrolojinin annesi. O matematiksel zekan yoksa, o gezegenlerin açılarını hesaplayamıyorsan istediğin astroloji programını kullan.
Bilgin.
Nedir? Rasat. Gezegen yerleşimleri, yıldız konumlarını ölçemiyorsan sen astrolojiden bahsedemezsin. Hissi kalben büküyor. Bir insanı seversin, sevmezsin. Hisle ne alakası varmış matematiğin? Ay iki günde bir burç değiştiriyor. Her gün bir derece ilerliyor gezegenler. Matematiğin olmadan hisle hesap et de göreyim. Bu safsatalara insanlar aldanırsa kendilerine yalan söylerler. Zaten iki bin yirminin mesajı çok net Deniz'im.
Çok zorlu tutulmalarla başladık. Bak doğa olayları, şimdi virüsler, virüslere karşı çok dikkat etmeliyiz. Dünya genelinde, ülkemizde sınandığımız bir süreç. Sev diyor gökyüzü. Önce kendini, sonra içinde bulunduğun dünyayı, doğaya daha fazla haksızlık etme. Doğayla uyumsuz tek varlık kim? İnsan.
Biziz maalesef.
Hiçbir aslan gördün mü sen? Karnı tokken gidip ki aslan avcı, ormanların kralı. Burcun aslan olduğu için söylemiyorum bunu. Hiçbir aslan tokken yok yere gidip can yakmaz, diğer doğada yaşayan hayvanların olduğu gibi. Ama biz daha fazlası olsun sürekli şikayet halindeyiz.
Ya da başka başka bir hayvanın kürkünden kendine kıyafet yapmaz, değil mi?
Kıyafet yap- yapması mümkün mü? Ama gökyüzü çok net. Bak Satürn kova geçişi başlıyor. yirmi bir Mart'la birlikte başlayacak. bir Temmuz'a kadar seyrine devam edip daha sonra Oğlak'a dönüp iki buçuk yıl kalacağı Kova'da büyük değişimler, büyük yenilikler, kitleleri etkileyecek enerjiler söz konusu.
İki buçuk yıl.
Şu döneme bak, yılbaşından bu yana herkesin sakladığı, yok saydığı, yalandan imparatorlukların yıkıldığı, kral çıplak dediğimiz ilahi adalet mekanizmasının tezahür ettiği bir dönem.
Hiç bugün de çekirge saldırısı olmuş.
Sevgiye ihanet edenlerin, güveni sarsıp güvensizlikle beslenenlerin, başkalarına mutsuzluk verip onların mutsuzluğuyla hayatını çalanların imtihanına tanıklık edecek dünya, insanoğlu ve bizler. Bu döngüde bumerang gibi evren bize bunu hatırlatıyor. Sen makrokozmosun yeryüzündeki mikrokozmos yansımasısın. Konuşman, davranışın, yaptıkların yarına kaldı ama yanına kalmadığını öğreteceğim sana diyor.
Çok iyi söyledin.
Çok özel bir döngü bu.
Yarına kalmış olabilir ama yanına kalmayacak.
Ama yanına kalmayacak.
Hmm.
Dikkat et. E, magazinde yeni güzel bir programım var.
Görmez olur muyum?
Geleceğim ben de. Başarıların daim olsun diliyorum. İnsanlar başkalarının hayatlarını, hakim, savcı, o zaman tüm mahkemeler kapansın. Hakimler, savcılar, avukatlar farklı işler yapsın. <laughs> Otursun insanlar, yargılasın, infaz etsin, kurşunlasın. Kendi pencerene dönüp bakmadan, kendi hepimizin bir şeytanı var, bir de meleği var. Hepimiz melek tarafımızı söylüyoruz. Vallahi benim kolay kolay sinirlenmem ama ayım yükselenim aslan. Gözüm karardığı zaman hiçbir şeyden gözüm korkmaz. Hep diyorum ya, kurtlarla korkmadan uyudu. Çünkü kurtlar aralarında bir aslan olduğunu biliyordu. Benim hayat mottom bu. E şimdi aslanlar uyanıp çakallara ve kurt görünümlü her şeye kendilerini hatırlatacak bu dönemde.
Ama kanayarak, ama acıtarak. Yaşadığımız dünya daha güzel bir yer olsun istiyorsak seveceğiz, doğaya haksızlık etmeyeceğiz. Bizi özel ve değerli hissettirenlerle dünya daha güzel bir hale gelecek. Çünkü Satürn Kova geçişiyle birlikte hayatta, teknolojide, tıpta, sağlıkla ilgili konularda, iletişimde, basın yayın organlarında büyük değişimlerle karşı karşıyayız. Kitleleri etkileyecek enerjiler yaptığımız her şeyde imtihan ve mükafatı beraberinde getirecek. iki bin yirmi çok mistik bir yıl.
Ee, aslında <coughs> şunu da anlayabiliriz aslında. İnsanlar biraz böyle e, felaket tellallığı yapmayı seviyorlar. Aslında taşların, dengelerin ister istemez biraz böyle sallayarak yerine oturacağı bir dönem anladığım kadarıyla.
Doğum gibi. İster epidural yap, ister normal, ister sezaryen doğum olsun.
Acılıdır.
iki bin yirmi doğum enerjisi. Her doğum mucize değil mi Deniz?
Evet.
Ama hiçbir mucize, hiçbir doğum acı çekmeden, kan ter içinde kalmadan, o kemiklerinin kırıldığını hissetmeden gerçekleşmez.
Çok doğru.
Biz hür iradesi olan varlıklarız. Sabırlıyım diyor insanlar, iyiyim diyor, hep kötü insanlar beni buldu diyor. Ben delinin tekiyim mesela. Öfkelendiğimde öfkemi tutabilme iradesini ortaya koyduğum için sabırlıyım. Ben iyi olmayı seçiyorum. Sen yalnız kalıp sporunla kendi kendine yetebilmeyi seçiyorsun. Bu yüzden bu bir dem senin için. Çocuklarımız var. Ayşe, Asya. Onlar e, hayvanlarla ilişkileri, okulla ilişkilerinde birer birey, hür iradeleri var.
Tabii tabii yani
Ayşe de sana söylüyor, Asya da benim, ben seninle aynı fikirde değilim diyor.
sana çok önemli bir şey, şu söylediğin üzerine çok önemli ve değerli bir şey söyleyeceğim.
Demiyorlar mı?
Çocuklarımızda insanlar artık e, özellikle bu dönemde e, gelir seviyesi yüksek e, kesimde de işte izliyoruz maalesef Müge Anlı'da olanları, o da bambaşka bir yerden yayın ve aslında görevli çok özel bir kadın Müge Anlı.
Maalesef. Çok. Çok.
E, çocuklarımıza ister istemez e, çocuklarımız bize öğretiyor. Yani ben işte birden temizlik e, şeyi kesildik bir anda değil mi hepimiz, işte ellerimizi dezenfekte ediyoruz falan.
Evet.
Ama bir ay öncesine kadar sokağa arabanın içinden külleri döküyorduk. Yani ev sadece ev değil, sokaklar da bizim evimiz. Yani aslında söylediğin gibi doğa senin yapmadığın ve yapman gereken, seni insan olmak için yapman gereken her şeyi sana yapmıyorsun, öyle mi? O zaman ben sana bunu yaptırırım diyor.
Hatırlatıyorum diyor. Aynen öyle.
Çocuklarımıza da gelince ben e, mesela Ayşe zaten bu temizlik konusunda hala mesela ben şeye geçemedim Şenay. Ee, bu biliyorsun ayrıştırma, onun için ayrıca belediyelerimiz gelip belli günlerde alıyormuş. Hala o işe girişemedim.
Evet.
Bunun vesilesiyle girişeceğim o işe de. Çünkü tüm medeni ülkelerde bu yapılıyor.
Evet.
Ee, kızım bizim evimizde kedimiz var. Kediler çok ruhani varlıklar biliyorsun. Çok seninle bunu sohbetlerinde ediyoruz.
Çok, çok tatlı.
Şimdi bir kedi daha alacağız. Ayşe'ye şey dedim. Yani kızım bak ben çalışan bir kadınım. Ee, bu kedinin tüyü, banyosu, osu, busu, ben hepsini sorumluluğunu alacağım. Ayşe şimdi sabah kahvaltısını hazırlarken biraz geç kalkıyor. Kedisinin mamasını ben vermiyorum. Tuvaletini ben değiştirmiyorum. Sabah her sabah kalkıyor. Kedisini tarıyor, mamasını veriyor, öyle okula gidiyor. Dedim ki bunu duble yapabilecek misin ki kediyle?
Yapar.
Yapacağım anne dedi. Yani aslında birazcık içimize dönüp ailelerimizle ilgilenip onlara vermemiz gereken enerjileri vermemiz için bizi ister istemez doğa eve kilitledi. Ne yapacağız? Çocuklarımızla o geçirmediğimiz vakitleri geçireceğiz. Onlara o enerjiyi vereceğiz. Ben
Alma verme dengesini dengede tutup öğreneceğiz, gelişeceğiz ve tamamlanacağız.
evet.
Yayının sonuna geldik. iki bin yirmiden Deniz Akkaya'nın beklentileri neler?
Ee, iki bin yirmiden öncelikle şöyle söyleyeyim. Tabii ki Şenay, ülkemiz için öncelikle barış diliyorum. Tabii ki doğaya karşı yapabileceğimiz bir şey yok. Boynumuz kıldan ince. Ancak artık Türklerin gücünü göstermesi gereken bir dönemde olduğunu düşünüyorum. Bakın hiçbir şey, biz kendi gücümüze, mistik değerlerimize hiç önem vermiyoruz. Bütün, bütün yani haritadaki bütün komşularımız koronadan bu kadar kırılırken bizim bu kadar içimize girmemiş olması ve bunda bile hep şey arıyoruz.
Ya.
İşte devlet bastırıyor. Yahu bizim e, en zehir hafiye ülke, en fazla de, e, dijital kullanan ülkede mümkün mü bunu kaçırabilmek?
İmkansız.
Herkes sayfasında bir şeyler zaten deşifre etmek için ortalıkta geziyor elinde küçük kameramanlar olarak. Birazcık kendi değerimizi bilip o Türklüğümüzü tekrar yaşayabilmemiz için kaliteli insan olmaya doğru kendimize, içimize dönelim istiyorum. Yoksa e, ben tekrar diyorum, o hani imparatorlukları kuran e, kişiler bizim soyumuzdu. O gücümüze tekrar geri kavuşmamızı istiyorum. Ee, özellikle de siyasi platformda akıllı, doğru giderek. Ee, onun dışında benim bireysel beklentilerim önce sağlık. Sağlığın ne kadar değerli olduğunu doğa bize hatırlattı. Sonrasında da huzur.
Aynen öyle.
En önemlisi, çünkü görüyorum ki huzur, e, içi kötü olanın dünyasının çok huzursuz olacağı bir dönem geldi.
Aynen öyle.
Ben e, vicdanı çok rahat ve temiz bir insan olduğum için herkes ektiğini bitsin Şenay, öyle diyelim.
Aynen öyle. Zaten bu süreç böyle. Satürn Kova geçişi sana, güzel yavruna, Emek verdiğin her şeyin maddi, manevi, aşk da geri dönüşünü beraberinde getirsin. Ayrıca e, ne diyoruz? Hep mottomuz, biz birbirimizi çok güzel motive ederiz. Çok yiyerek zayıf kalamayız.
Evet.
Sadece estetik e, cerrahinin e, mucizelerinden faydalanıp güzel kalamazsınız. Spor yapacağız, bedenimize değer vereceğiz. Ruhun meditasyonu, dua ve farklı şeylerse bedenin meditasyonu, spor bu anlamda da örnek olduğun için e, bayılıyorum. En kısa zamanda da geleceğim seninle boks antrenmanları yapmaya.
Oradan biraz şey korkuyorum Şenay, o iş. Şimdi yayına çıkıyoruz. İşim, işimiz gücümüz var. Burnumuz ağzımız yer değiştirmesin, ben korkuyorum <laughs> sen.
A, a, asla <laughs>
Ay, milli maça çıkar gibi hissediyorsun.
yer değiştirilmesi gerekenlere yapmıyorsam sen benim zümrüt gözlümsün, asla yapmam.
Ay, biliyorum.
İyi ki geldin o güzel enerjinle. Çok güzel bir yayın oldu. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta farklı konu ve içeriklerle görüşmek üzere. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.